Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte, hatta sizlerle değil, yanımda bir konuğum var. Yakup, nasılsın?
İyiyim, sen?
Ee, ben de iyiyim. Ee, bugün Yakup'la birlikte Erangel atacağız. Ee, böyle konuklu videoların devamını gelmesi için e, bu video on beş like gelmesi e, yeterlidir. O zaman hemen e, şeye geçelim. Oyun sesini kısayım.
Kaydı açamadım ya.
Evet, e, atlıyoruz şu an. E, hatta Primorsk'a atlamaya tercih ettik çünkü <laughs> videonun kısa sürmesini istemiyoruz. E, ben daha çok iyi oynayamıyorum.
Ha, elmas dörtsün o yüzden.
Şahsen.
Çok iyi oynamıyor ya, o yüzden elmas dörtsün.
Ya Elmas dört olmak çok da zor bir şey olmadı açıkçası. Ve bu oyuna başlayalı sezon on dördün başından beri değil yani. Sezon ikiden beri oynuyorum ama baya bir ara verdim. Neyse. E, direkten atladık. Bu eve girdim ben. Sen aha. Direkten M on altı buldum ve oyunum bug'da. Tamam, bug'dan çıktı ve e, şimdi direkt silah arama operasyonu. E, Yakup'un sesi böyle cızırtılı gelebilir. O yüzden bir şey yapamadım. Ama bir sonraki videoda bir sonraki videoda tüm hatalar düzeltilecek derken bir tane daha M on altı. iki tane M on altıyı ben ne yapayım ki? Aa, uf, altı x buldum.
Bir şey derdim de bırak, videodasın.
Evet. Neyse, e, Uzi buldum. Uzi'yi çok seviyorum. Niye diye soracak olursanız çünkü seviyorum. E, yani sevdiğim için seviyorum. Yani,
Ne diyor bu?
yani güzel oluyor.
Anlatma lan. Anladık.
E, pompalı var burada iki tane.
Uf, ben geçmiş ya.
Ve benim çok iyiyiz. Arkadaşlar bu arada e, şu an kanalı izleyenlerin sadece ama sadece yüzde dördü abone. Diğer e, kısım
üç yüz altmış dokuz abonesin Burak.
kaç?
üç yüz altmış dokuz.
altmış dokuz. İyi. E, dediğim gibi az kalmış. dokuz milimetre <laughs> görüyorum her sefer. Allah'ım.
Gidelim mi?
Bir dakika.
Hakikaten ben D B S'le oynuyorum ha.
Bir şey diyeceğim. Burada on tane yeşil mermi var. beş elli altı.
Ben beş elli altıları M dört için saklıyorum.
Bakın şimdi arkadaşlar üç yüz I Q bir şey yapacağım da yapamadım. Neyse, çok önemli değil. E, şimdi alan çok doz... Aa, bende mor açılmış.
Bende mor açılmış ve iki tane mi var? Ana koca haritada sadece iki tane mor var.
Nerede?
School'un yanında bir de military'de.
Tabii ki Sko'ya gideceğiz.
Aha. Koşuyorum. Bot o bu arada. Bot değilse ben de bir şey bilmiyorum yani. O S K S varmış sende. Orada ne var? Ne var onda?
M yedi yüz altmış iki ben aldım.
Çok iyisin. Ben almam. Ya böyle M dört falan arıyorum çünkü bu kadar yeşil.
D B S'e dürbün takılıyor lan, altı x takılıyor.
Aha da.
Aha da, aha da zil çaldı.
Oha be.
Aha da. Aha da zil çaldı.
Evet evet hadi gerçek oynayış. Ah Scarlet, vallahi Scarlet sal. Allah şükür yarabbim. S K S ya, yok ya, gerek yok. Şu an güzel bir loot'um var.
iki yüz yirmi tane yedi altmış iki var.
Hadi go gel.
Bekle, can basıyorum.
Bin bakalım. Canın gidik mi? Ana senin canın ne ara o kadar gitti?
Şimdi Jiggle'la ateş etmeyeceğim.
Bak aha. Çık. Nerede?
altı x'in yok mu, kontrol et işte.
Hmm. Gördüm galiba.
Yön ver.
Evet. Nasıl ağzınıza?
Yön ver.
Ya araba var oğlum. Al. Şurada tehlike var gibi gördüm, emin değilim. Bir enerji içeceğe döneyim de abi. Ben de adamı göremedim ki. Bir dakika. O ne yapıyorsun oğlum?
Tamam tamam. Gördüm gördüm. Gördüm.
Nerede?
Bekle, bekle.
Bir canını bas. Heh, gördüm.
Burada bir yerde. Sesin var mı?
Yok.
Bomba.
Az önce attım. Nerede la bu?
Bir yerde dolu gördüm.
Göz Aha gördüm.
Allah'ım bu kadar niye uğra... Hala ateş var. Bitmedi adam. Ne var adamda?
sekiz x.
Allah rızası. <laughs>
Bende mor yandı. Mora gidek hadi.
Ya mora gitmeyelim. Turuncuya gidelim.
Turuncu yok işte. Mora gidek işte. Üşenme bırak.
Ya oğlum oraya kadar kim gidecek? İlk önce tamam ilk önce turuncuya gidelim, sonra şey gidelim.
Aa yeşil de yandı. Poçinki'de yeşil var.
Tamam Pochinki'de turuncu da var.
sekiz x buldum ben.
İyi bakıyoruz. Evet. Ya içime de oldu. Ne yapayım? İlk önce sen yap.
Gelme lan ödülüme.
Tamam hadi gelme. Sadece bakacağım bak. Vallahi. Ya ya.
Bırak orada bakma kardeşim.
Ya tam vallahi bakacağım sadece. Çal, çalarsam bir şey bilmiyorum.
Şuradan bak. Heh.
Evet tamam bakıyorum. M dört alayım mı? Neyse.
Hayır.
O zaman ben de yapıyorum. Çalma bak. Bak lütfen bak sadece. Aha M yirmi dört.
yirmi dört. Hadi mora gidelim.
Ho. sekiz x'i versene.
Hayır lan. Bir morda eğer keskin nişancı çıkmazsa veririm.
Oğlum o, sadece School'da var. School'da bekleyen olmazsa ben bir şey bilmiyorum zaten. O Milita'ya gidelim.
Tamam git bırak, korkma korkma.
Milita'ya gidiyoruz.
Mike'da ne var?
E, turuncu var.
Gitsene bir şeye bırak sen.
Ne?
Tamam bende bayağı bir mermi var zaten.
Evet. Ne ben böyle yapmaya çalışmıştım bile bile. Ne oldu ki? Şimdi lütfen böyle...
Düzelttim.
Bu hangi renk? Ne?
Bilmiyorum.
Ne yapıyorsun? Lütfen burada ölmeyelim. Ölürsek çok üzüleceğim çünkü.
Atla lan.
Abi hemen bu değil mi?
Düzelttim en azından da.
Çekil. Bak sen lootumu çalacaksın. Bir dakika.
Birinci şanstan bakacağım. Ne var diye.
Yeşil mermileri attım. Bak orada dur tamam mı? Elleme. Her şeyimi attım. Bana bir ağrı kesici gerek. Yok, gerek değilmiş. I am yirmi dört.
Alayım.
altı x de var da altı x almam. Sen de bana sekiz x'i ver o zaman. Benden...
yirmi dördüm var benim.
Hayır ama benden çaldın.
Bir sekiz x'im yok yapacağız. Bir alanın daralmasını bekleyelim, rushlayalım sonra.
Nereye?
Sen mi ettin?
Neyi?
O tuşu.
Yo.
Araba lazım Burak.
Yani ne araba lazım Allah Allah, her yer araba. Biraz bana yeşil... Aha.
He teki.
Adam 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 adam.
Hani nerede?
La oğlum ses geldi. Bana biraz
Yeşil mermi mi?
yedi altmış iki. Oy, buldum buldum.
Üç tane var vallahi.
Buldum buldum yedi altmış iki.
Alana arabayla mı gidiyoruz?
Kaç metre oldu? yedi yüz tabii ki. Oğlum nasıl hallettim ya o zili? Ben çok pro bir insanım.
Hı hı. Ben hızlı oynamayı sevmiyorum.
Görememişim. Nerede adam?
Baydım.
Nerede nerede?
Şu evde. İki kişiler.
Evin içinde mi?
Hı hı.
Ağaçtan bir şey görünmüyor ki mübarek.
Bomban var mı? Benim var.
Benim yok. Maalesef. Aha. Adam evin içinde.
Va Burak beni baydı.
Ne? Abi üç tane mermi sıktım. üç tane mermi sıktım değil. üç tane mermi değdirdim ve şu an canına bakacağım abi. Evet canı bir. Şu an canı bir. İzle bir bak. Şöyle göstereyim sana.
Oha.
Bir dakika. Filtreyi kaldırıyorum. Özgün. Evet filtreyi kaldırdım. Ama can basmış ya.
Oha. Gördüm.
Evet.
Güzel maçtı.
Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.